Önce arınmadan kirlenen yığınların paslı ten kokuları kapladı şehirleri. Bir asit yağmuru altında ıslanmış bedenlerdik, delik deşik. Sokaklar dolusu insan, can cana. Her gün ne yapıyorsak onu yaptık. Ne yaşıyorsak yaşadık hoyratça. Koşar adım gittiğimiz işlerimizden, yorgun argın dağıldık evlerimize. Diktiğimiz koca binaların içinde küçücük dünyalar kurduk köpükten. Yürüdük, konuştuk, ağladık. Güldük, üzüldük, seviştik. İnsancaydı hislerimiz aslında başta, kaybetmeden önce benliğimizi. Çocuk bayramlarda topladığımız mutluluk doluydu ceplerimizde. Çikolata ve şeker gibi biriken, hoyrat düşlerde harcadık oysa sevinçle kavuştuğumuz günleri. Dünya döndü, biz büyüdük, biz büyüdük, döndü dünya. Sonra katran karası bir geceyi bölerek yankılanan bir ses işitildi uzaktan. Gökten bir el dokundu sanki. Sen insansın unutma dedi. Duygularımız depreşti birden. Bahar görmüş ağaç gibi çiçekli, terli, ırgat sinesi kadar kavruk, acının gülümsediği öksüz gibi buruk. Mutluluktan ağlayan anne kadar mağrur, rengarenk duygular kapladı dört bir yanı. Telaşlı kalpler çırpındı gece boyu. Şafak vaktini beklediler arınmak için. Gün boyunca kirlenen bedenlerin mühürlerini söktü tılsımlı sözler. Bir kirlenip arınma ritüeliydi sessiz. Arındıkça kirlendik, kirlendikçe arındık. Çünkü biz yalnızca insandık.